Merhabalar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda yine köpekler hakkında güzel bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz ve bugünkü videomuzun konusu köpeklerin vücut dilinde sarılmak ve öpüşmek var mıdır? Hepimizin çok yaptığı köpeklerimize ve köpekler için bu tip davranışlar neleri ifade eder? Onlardan bahsedeceğiz. Köpeklerle insanlar farklı türler. Dolayısıyla da bizim alışkanlıklarımız veya bizim toleranslı olduğumuz ya da sevdiğimiz davranışlara köpekler de aynı şekilde tolerans gösterecek diye bir kaide yok. Aslen köpeklerin vücut dillerinde öpüşmek ve sarılmak davranışları yoktur. Çünkü kendi aralarında böyle bir komünikasyon modelleri yok köpeklerin. Dolayısıyla köpeklerin vücut dilinde bir köpeğin diğer köpeğin üstüne özellikle dominasyon hedefli olarak elini koyması ya da sarılması diğer köpek için tehdit anlamı taşıyabilir ya da sarılmak, sıkıştırılmak ve kıstırılmak manası taşıyabilir ve köpekte akut strese yol açabilir. Buna bağlı olarak da köpek tepki gösterebilir. Bizim çok sevdiğimiz, çok hoşlandığımız köpeklerimize sarılma davranışı özellikle köpeklerin tanımadığı insanlar tarafından şekillendirilirse ya da köpek buna karşı toleranslı değilse çok kötü sonuçlanabilir. Köpek kendini defansa etmek isteyebilir ya da ofansla cevap verip ciddi kazalar yaşanabilir. Dolayısıyla köpeklerin vücut dilini ve alışkanlıklarını iyi bilmek gerekiyor. Köpeklerin vücut dillerinde sarılmak davranışı yoktur. Sarılmak davranışı zaman zaman köpekler için domine edilmek ya da kıstırılmak, sıkıştırılmak manası taşıyabilir ve bu da köpeği strese sürükleyebilir. Stres de köpekte istenmeyen davranışların, yani bizim için tehlikeli olabilecek davranışların tetiklenmesine sebebiyet verebilir. Tabii hepiniz bu videoyu izlerken ama ben köpeğime sarılıyorum, köpeğim de bundan çok hoşlanıyor diyebilirsiniz. Bir köpeğin reaksiyonsuz kalması hoşlandığı anlamına gelmez. Maalesef bizim bildiğimizin ötesinde veyahut da hissettiğimizin ötesinde sarılıldığında reaksiyonsuz kalan köpeklerin yaptığı davranış aslında katlanılmış çaresizlik dediğimiz davranış. Yani buna çaresizce boyun eğmek anlamı yüklüyoruz. Aslında köpekler bu davranışlardan çok fazla hoşlanmıyorlar. Öpüşmek de aynı mantıkta. Şimdi bir köpek üstünde size göstereceğim. Örneğin ben bu köpeğe bakın sarılmaya çalıştığım anda köpeğin kulakları hemen iniyor ve dikkat edin, benimle kontak kurmamaya çalışıyor. Çünkü ne yapıyorsun sen mantığı bir anda devreye giriyor. Ki bu köpek beni tanıyor, tanıdığı için bana toleranslı davranıyor. Eğer beni tanımayan bir köpek olsaydı kendini korumak isteyebilirdi. Hatta beni ısırabilirdi. Dolayısıyla köpeklerin vücut dilinde sarılmak davranışı, bakın hemen kulaklar indi ve hayvan rahatsız oldu pozisyondan, dikkat ederseniz, ve yalanmaya başladı. Bu da akut stresin göstergelerinden bir tanesi. Ve aynı zamanda öpmeye çalıştığınız zaman da köpek bundan çok fazla hoşlanmayacaktır. Dikkat edin.
Huzursuz davranışlar gösteriyor ve uzaklaşmaya çalışıyor. Öpme davranışını gösterdiğimde benimle kontak kurmamaya çalışıyor. Öpüşmek de çünkü köpeklerin vücut dilinde olmayan bir şey. Dolayısıyla da köpeklerimizle kontak kurarken evet biz çok hoşlanıyoruz ama sarılmak ve öpüşmek konusuna biraz dikkat etmek gerekiyor. Hayvanın hoşlanmadığı bir şeye hayvanı dayatmak çok mantıklı bir hareket değil. Köpeklerimizle iletişimde düzgün temaslar, sıkıştırmadan doğru sevmeler çok daha iyi iletişim yöntemleridir.